Üzerinde üç boyutlu lotus. Lotus Hindistan'da, Afrika'da yetişir. O zaman Google amca da yok. Ecdat buraya üçtür. Emara emir verdi. Allah'ın affına muhtaç, aciz ve zayıf kul. Bu caminin yapımı olan aşkımızdan yaptık. Bize cami yaptıran bülbül ile gülü olan aşktır. Gül Peygamber Efendimizin simgesi. Arkasında sarkık taşlar var. Onlar da içeride okunan Kur'an-ı Kerim sesini dışarı yansıtıyor. Sedat taşlar nakşetmiş. Tepede iki tane yıldız taş var. Bu yıldız taşın görevi caminin girişini adaletini daim etsin yazmakta. En üstte Sultan Alaaddin Keykubat'ın muazzam kılıcı yazmakta. Sol tarafta Ayet-i Kürsü'nün bir kısmı. Allahu la ilahe illa huvel. Adasındayız. Kapının üzerinde yumurta biyomuna benzeyen taşlar var. Bu taşlar cami cemaatinin üzerine rahmet damlacıkları alırmış. Şu ince sütunlar orijinal sütun, kalın sütun Osmanlı zamanında çökmüş, Osmanlı tuğlayla örmüş. Çelik gerdirmeler yeni yapıldı. Caminin mukavemetini artırdı. Adamlar, rükûda kuş, secdede kuş, kabarmış kalpler. Yaklaşalım. Böyle bir mihrap dünyada yok. Hocanın göz hizasına kadar işleme yok, sade. Dikkati dağılmasın. Sonra birbirine kenetlenmiş, güncellendiği abarozdan değil cevizden yapılmış. Konuşu ise tüy tarzına yapısı. 212 senesinde demir çivi var. Bakın şuna eskiden demir çiviye mıh denirdi. Şunlar demir çivi. Demir çivinin de tepesini yonca gibi süslemiş, görselliği bozmamak için. 57 57 nedir? Kur'an-ı Kerim'deki sure sayısı. Hiçbir şey boşa yapılmamış, tesadüfi değil. Efendim şu motifin üzeri betonla sıvalıydı. Temizlendi, görünmeye Kapı. Şu en öndeki Çinili olan Turan Melek Hanım, ikinci Çinili olan Süleyman Şah'ın eşi Fatma Hanım. Divriği Ulu Camii'ni gezdikten sonra Evliya Çelebi'nin meşhur kitabında şu notu düşmüş. Üstadı mermer taşlara o kadar emek sarf etmiştir ki taşları nakşı bir kalamun eylemiş. Bu camiyi anlatmaya diller kısır, kalemler kırık kalır demiştir.
Daha önce gelmiş miydiniz?
Gereken ilk defa geliyorum. Hep aklımızdaydı. Restorasyonun bitmesini bekliyorduk. Mutlaka görülmesi gereken çok çok ecdadın emeklerinin olduğu bir cami. Allah razı olsun.
Daha önce gelmiş miydiniz? Camiyi nasıl buldunuz?
Bu camiye ilk defa geldik, Ulu Cami'ye. Bu şekilde 800 yıldır korunan bir camiye tanıklık etmek bizleri çok onore etti. Gurur duyduk ecdadımızla.
Evet, daha önce gelmiştim. Bu ikinci gelişim. Yani sözle anlatılmaz. Gerçekten böyle bir ecdadın torunu olmaktan da şahsen şeref duyarım. İlk geldiğimizde hayran kaldım. İkinci gelmemde daha da hayran kaldım.
Nadir geleceğimiz gezilerden biri. Çok nadir haline geleceğimiz gezilerden.